Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla daha karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Hemen vakit kaybetmeden önce esneme hareketleriyle sonra da yan karın kaslarımız yani simitleri çalıştıracağız. Hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Esneme hareketleriyle başlayalım. Artık hepiniz biliyorsunuz, yukarıdan aşağıya doğru tüm kaslarımızı egzersizlere hazırlıyoruz. Önce başımızı öne eğdik. Hafifçe asılıyoruz kollarımızda. Sonra geriye itiyoruz. Yana çektik. Diğer tarafa. Çok zorlamadan ama çok da serbest bırakmadan bu egzersizi, esneme egzersizlerini yapıyoruz. Kolumuzu asıldık. Diğer tarafa. Arkadan aşağıya doğru dirseğimizden tutarak itiyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde. Sonrasında tüm vücudumuzu öne serbest bırakıyoruz. Tek dizimizi kırdık. Omuz genişliğinde açık bacaklarımız. Parmak uçlarımız karşıya bakıyor. Diğer bacağımızı kırdık. İkisini birden kırdık. Ve yükseliyoruz. Tek dizimizi çekiyoruz. Yandan asıldık. Diğer bacağımızı da aynı şekilde yandan çektik. Ve tüm kaslarımız egzersizlerimize hazır. Şimdi ne yapacağız? Yan karın kaslarımızı çalıştıracağız dedik ve benim evvel ezelden sorunlu olduğum bir bölgedir bu. Bu egzersizler de sizde faydalı olacaktır. Öncelikli olarak yine parmak uçlarımızın karşıya bakacağı şekilde duruşumuzu belirledik ve kollarımızı önden bağlayarak bir bacağımızı diğerinin arkasına çapraz bir şekilde attık ve tekrar yerimize geldik. Yerinizi matın üzerinde belirleyin. Başlangıç noktasına dönüyoruz her seferinde. Birer saniye kalmanız yeterli pozisyonda. Çok geriye ya da çok ileriye doğru atmanıza gerek yok. Atabildiğiniz kadar. Ve biraz hızlanıyoruz.
Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Karnımız içeride sıkı. Hep aynı yere dönüyoruz. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Bu hareketi dilerseniz dakikayla yapmanız sizin daha faydanıza olacaktır. Yapamıyorum derseniz her bacağı 15 tekrar olacak şekilde 3 sete tamamlayabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, sıradaki hareketimiz de yine yan karın kaslarımızı çalıştıracak bir egzersiz. Kollarımızı ensemizle birleştiriyoruz. Bacaklarımızı yanda açarken aynı zamanda dirseklerimizle dizlerimizi de birleştirmeye çalışacağız. Hareketi gösteriyorum. Yine aynı anda her iki tarafı da birlikte yapıyoruz. Zaten 5 tekrardan sonra siz de fark edeceksiniz. Yan karın kaslarımız çalışmaya başladı. Başlangıç aşamasında parmak uçlarımız yine karşıya bakıyor. Söylemeyi unuttum. Yine sizler de ekranlarınız başında görerek taklit edebilirsiniz. Omuz genişliğinde açık. Enseden ayırmıyoruz. Kollarımızı arkada birleştirdik ve tekrar. Kaldırabildiğimiz kadar. Dengenizi bozmamaya çalışın. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Evet, bu harekette bir önceki ilk hareketimiz gibi yine dakika ile yapabilirsiniz. Tekrarla set sayılarıyla yapabilirsiniz. Bir sonraki hareketle devam ediyoruz. Şimdiki egzersizimiz oldukça kolay görünen bir egzersiz olacak. Ancak belimizin esnekliğini artırabilecek, aynı zamanda simitlerinizin yanmasını sağlayacak bir hareket olacak. Kollarımızı iki yanda açtık, aşağıda tutmuyoruz. Omuz hizasında tutuyoruz ve bu pozisyonda sabitliyoruz. Bir taraftan yana doğru döndük, dönebildiğimiz kadar, ancak kalçamız geri dönmeyecek. Kalçamız sabit, sadece üst bedenimiz geriye doğru dönüyor. Zaten esnekliğimizi artıracak şey de üst bedenimizin dönme aşaması olacak. 1-2 saniye kalıyoruz burada. Yine başlangıç pozisyonuna geri dönüyoruz.
Her harekette olduğu gibi yine karnımız sıkı, kollarımız yanlarda, düşürmüyoruz dediğim gibi kollarımızı. Bu egzersiz aynı zamanda sırtınızın da çalışmasını sağlayacaktır. Eğer sırtınızda herhangi bir tutulma varsa günde 5 tane bile yapsanız bu hareketi esnemenize yardımcı olacak. Biraz zorlayın, dediğim gibi kalça dönmeye meyilli oluyor. Kalçanızı sabit tutmaya zorlayın. Kalçamızı ne kadar sabit tutarsak sırtımız o kadar devreye giriyor ve çalışmaya başlıyor. Son 5, 4, 3, 2 ve son. Bu hareketimizde önceki hareketlerde olduğu gibi yine tekrar sayısıyla setle tamamlayabilirsiniz ya da dakika tutabilirsiniz. 1 dakika, 1,5 dakika, bu hareket biraz daha kolaydı. 1,5 dakika boyunca bu hareketi yapmanız başlangıç seviyesi için yeterli olacaktır. Şimdiki egzersizimiz hem alt karın kaslarımızı çalıştıracak hem de yan karın kaslarımızı çalıştıracak bir hareket olacak. Yine ayaktayız, matımızın üzerinde dengede durmaya çalışacağız. Bir taraftan bacaklarımız omuz genişliğinde açık, kollarımız serbest ancak kollarımız bu kez topuklarımıza değecek. Çapraz bir şekilde kolumu ve bacağımı bir araya getiriyorum. Eğer ki hareketi biraz daha zorlaştırmak isterseniz bu kez ensenizden birleştirebilir ve dizinizle dirseğinizi değdirmeye çalışabilirsiniz. Yine aynı şekilde yan karın kaslarımız ve alt karın kaslarımız devreye girecek ve egzersizimizi böylelikle tamamlayabiliriz. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Eğer ki sizin de matınızda ayak izleriniz çıkıyorsa bunu avantaj olarak değerlendirin. Aynı yere kaldırdıktan sonra yere koyduğunuzda yine aynı yere aynı pozisyonla koymaya çalışın. Bu sizin için bir belirlilik olsun, bir alan olsun. Onun dışına çıktığınızda bilin ki dengeniz değişmeye başlıyordur. Bunu istemiyoruz. Yine aynı tekrar sayılarıyla devam ediyoruz. Sıradaki hareketimiz aslında yıllardır bildiğimiz ancak uygulamaktan erindiğimiz bir hareket. Ancak bu harekette yine yan karın kaslarımızı aktif bir şekilde çalıştıran bir hareket olacak. Yine omuz genişliğinde açık, hatta bir tık kapatabilirsiniz bacaklarınızı.
Sabit duruyoruz. Karnımız sıkı, nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Yine yanlara doğru kollarımızla uzanabildiğimiz kadar uzanıyoruz. Zaten yana doğru eğildiğinizde yan karın kaslarınızın sıkıştığını göreceksiniz ve 5 tekrardan sonra yanmaya başlayacak. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yine bu egzersizimizde 15 tekrar ve 3 set halinde yapabilirsiniz. Benim yan karın kaslarım çalıştı. Hatta yanmaya bile başladı. Sizler ne alemdesiniz? Umarım devam edebilecek durumdasınızdır. Birkaç hareketimiz kaldı. Devam ediyoruz. Bir sonraki hareketimizde yine dört ayak üzerinde duracağız. Ancak bu pozisyonda parmak uçlarınız yere değsin ve dizlerimiz yerden kalksın hafifçe. Bu aşamada kalmıyoruz. Yine dizlerimizi düzeltiyoruz. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Sırtımız düz olacak. Dizlerimiz kırık başlangıç noktasında ve sonraki aşamada dizlerimizi düzleştiriyoruz. Eğer yapabiliyorsanız topuklarınızı da yere koyabilirsiniz. Bu aynı zamanda arka bacak kaslarınızın da çalışmasını sağlayacaktır. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Yavaşça dizlerimizi koyup eğer ihtiyacınız varsa esneyebilirsiniz. Ve son hareketimizde devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, son hareketimizde de yine yan karın kaslarımızın etkili olacağı bir hareket olacak, egzersiz olacak. İki bacağımız düz ancak bir kolumuzu yana uzattık ve bir dizimiz kırık, diğerini uzatıyoruz. Kolumuzu ensede birleştirdik ve dizimizle dirseğimizi buluşturuyoruz. Yerdeki kolumuz kırık değil, uzanmış olacak. Yine uzanmış bacağımızı öne atmıyoruz. Aynı hizada tutmaya çalışıyoruz. Uzattığımızda da yine dizimiz kırık olmayacak.
Ve son kez. Size bu hareketle ilgili birkaç noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bacağımızı uzattığımızda dizimiz gergin olduğu takdirde iç bacağımızda ya da dışarıda herhangi bir yanma ya da kasılma hissediyorsanız bu hareketi yapmamaya dikkat edin. Bu hareketleri yaparken, egzersizleri yaparken amacımız vücudumuzun herhangi bir yerine hasar vermek değil. Bu noktaya da dikkat çekmiş olalım ve böylelikle egzersizlerimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.